Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. S G K'dan yeni bir müjde geldi. Asgari ücretli çalışanlara S G K toplu para ödemesini başlattı. P T T'ye giderek on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar para alabilirsiniz ifadelerine yer verdi. Maaşı asgari ücret olanlar için çok önemli bir ödeme haberi daha verilirken asgari ücretli kadın çalışanlara doğum parası ödemesi yapılacağı duyuruldu. Asgari ücretli çalışanlara S G K tarafından toplu para ödemesi yapılacağı bildirildi ve devlet tarafından çeşitli projelerin hayata geçirildiği aktarıldı. Kadınların çalışma hayatına daha kolay dönebilmesi için geliştirilen projelerde doğum yapmış kadınlara S G K aracılığı ile toplu para ödemesi yapılacak. Kadınlara doğum parası kapsamında başvuru yapılması ve şartlara uyum sağlanması dahilinde eğer ödemeye onay verilirse on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar ödeme yapılacağı ifade edildi. Ayrıca hak sahipleri bu ödemeleri P T T üzerinden alabilecekleri ifade edilmiş durumda. Bu ödemeler hakkında S G K tarafından çok önemli bir duyuru yayımlanırken verilen ödemeler doğum tam ve sağ bir şekilde gerçekleştikten sonra yapıldığı ifade edilirken kadınların çalışma hayatında daha çok yer alabilmesi için bu ödemelerin yapılacağı aktarıldı. Bu noktada kadınlara on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar para verileceği ifade ediliyor. Doğum yapan kadınlara, çalışan doğum yapan kadınlara on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar doğum parası adı altında para verileceği, paraların da P T T'den çekilebileceği ifade edilmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.